Bunda bir şey yok bence. Ne var ki bunda? Yani abartmaya gerek yok.
Ne olacak canım? Hiçbir şey yok. Ne olabilir?
Bakın ne kadar güzel olduk.
Çok güzel olduk. Çok güzel olduk.
Ben çok beğendim.
Değil mi? Anladım. Bartu Bey gelmiş.
Ya gelmiş mi?
Ha, gelmiş. Ben bir gideyim, bir de Bartu Bey'le konuşayım, olur mu?
Peki.
Bakalım o neler anlatacak. Farklı bir şeyler anlatır mı sizce?
Bence anlatmaz.
Anlatmaz. Ben bir gideyim kendisiyle bir görüşeyim. Olur mu?
Evet.
Sizi de müsaadenizle bir şansım olsa masasına davet edeyim ben. Oraya yolculayayım. Siz de beni orada bekleyin lütfen.
Olur.
Tamam.
Olur.
Buyurun. Ben az önce Fulya Hanım'ın ikimizi çektiği karede kendimi tanıyamadım. Yani o kareyi alsam ben şimdi 20 yıllık eşime göndersem acaba o beni tanıyabilir mi? Beni doğuran anneme göndersem acaba tanıyabilir mi? Çünkü insan doğurduğu çocuğunu tanır diye düşünüyorum ama o derece tanınmayacak şekilde başka birine dönüşmüştüm. Ben bir gideyim, bir de hikayenin Bartu Bey tarafını dinleyeyim.
Ya anne tamam geldim ben buraya. Sen de geleceksin biliyorum ama şimdi bekliyorum. Geldiği zaman haber vereceğim ben sana. Ya bekle anne. Ya tamam anne bir şey söylemeyeceğim. Ya tamam sen gelmeden hiçbir şey yapmayacağım ben. Tamam anne. Üf. Tamam anne. Anne kapatmam lazım anne tamam. Geleceksin. Tamam anne. Merhaba.
Hoş geldiniz Bartu Bey.
Hoş bulduk hanım.
Bölmedim değil mi?
Yok estağfurullah ben.
Bir mahsuru yoksa annenizle görüşüyordunuz galiba, sorabilir miyim?
Evet annemle görüşüyorum. Evet annemle görüşüyordum hanım.
Buraya geldiğinizin bilgisini mi verdiniz?
Ha, buraya geleceğimi haberini verdim.
Anladım. Kendisi Çankırı'da değil mi?
Yok burada. Hatta kendisi de burada. Buraya geliyor programa.
Buraya mı geliyor?
Evet buraya geliyor. Telefonda konuştum. Haber verdim.
Ha, biz sizi davet ettik, siz de annenizi mi davet ettiniz?
Annemi aradım ve söylemek zorunda kaldım. Çünkü annemden habersiz ben bir şey yapamazdım.
Öyle mi?
Evet.
Genelde böyle midir Bartu Bey?
Bayağı bir üstüme titriyor. Çünkü ben burada tek yaşadım. Çocukluğumdan beri o oradaydı. Üstüme bayağı bir titriyor. Her gün arıyor, her gün soruyor.
Ama sizin de dediğiniz gibi şimdi hani anne oğul ilişkisinin arasına girmek istemem ama hani çocukluğumdan beri dediniz, artık koskocaman bir yetişkinsiniz.
Yetişkinim ama aramızda mesafe olduğu için üstüme titriyor.
O mesafe de kalmamış şu an aranızda anladığım kadarıyla. Burada, hatta buraya geliyor anneniz.
Evet, buraya geliyor. Düğünden sonra gitmedi, burada kaldı.
Düğünden sonra gitmedi. Ya Bartu Bey, ne oldu o düğünde?
Annem yüzünden düğün ertelendi. Annem geldi, düğünü bozdu.
Hı.
Bozduktan sonra da geldi evime yerleşti. Bir daha da gitmedi memlekete.
Biraz şikayetçi gibisiniz.
Biraz şikayetçiyim çünkü üstümde çok baskısı var. Çok baskı uyguluyor bana.
Ha. Ama buna dur diyecek kişi de sizsiniz. Annenizi kırmadan, hani perişan etmeden, ilişkinizi bozmadan.
Öyleyim ama annem bayağı biraz baskılı olduğu için baskı uyguluyor. Ben bir türlü konuşuyorum, alttan alıyorum, üstten alıyorum ama biraz sakin. Anca ben sakinleştirebilirim. Benden başka kimse sakinleştiremiyor.
Peki o düğün gününde anneniz Fulya Hanım'ın duvağını açıyor. Aa, bu çok çirkin. Benim gördüğüm kız bu değildi diyor, tutuyor sizi kolunuzdan, götürüyor. Siz niye gidiyorsunuz?
Annem o gün duvağını açtıktan sonra da Fulya'yı bir gördü. Benim gördüğüm kız, konuştuğum bu kız bu değil dedi. Annem Fulya'yı dolandırıcılıkla suçladı.
Dolandırıcılıkla. Ne dolandırıcılığıyla suçladı?
Ve Fulya annemle görüntülü konuşturdum ben. Ondan sonra resimlerine filtre kullanmış. Annem de filtre kullandığı için o kız zannetmiş. Düğün günde duvağını açıp gördükten sonra o kız benim gördüğüm kız deyince bundan dolayı da o suçluyor.
Peki Bartu Bey, ben size sorayım. Sizce o kız o kız değil miydi?
Ama benim gözümde Fulya aynı Fulya. O da aynı, bu da aynı ama biraz boyu kısa, biraz zayıf. Ama benim Fulya'm aynı Fulya. Benim aşık olduğum kişi aynısı.
Şimdi ben bir takım fotoğraflar gördüm. Mevzu güzellik, çirkinlik değil. Fulya Hanım bence de gayet güzel bir genç hanımefendi. Fakat o kullandığı filtrelerdeki Fulya'yla Benim çıplak gözle gördüğüm Fulya aynı değil. Sizce öyle değil mi?
İsterseniz resimleri de gösterebilirim. Ama Fulya anneme gönderdiği resimlerde filtre kullanmış.
Ha.
Onunla biraz daha güzel ışık falan yüze vurduğu için daha güzel gözüküyor.
Işıktan mı?
Evet ama canlı görünce annem bu benim gördüğüm kız değil. Bu benim gelinim olamaz diye tutturdu.
Bartu Bey, benim gördüğüm fotoğraflarda Fulya Hanım mavi göz.
Gündüzleri güneş vurduğu zaman mavi gözlü, akşam ışık vurduğunda ela gözlü oluyor. Ben ona aşık oldum, o bakışlarına aşık oldum.
Aşk nasıl bir şey ya? Aşkın gözü kördür derler. Demek öyle.
Ona güzel bakışlarına aşık oldum, o renkli gözlerine aşık oldum, vuruldum.
Çok ilginç. Fulya Hanım da sizin bakışlarınıza aşık olduğunu söyledi bana.
Olabilir çünkü o da aynı şekilde benim gibi düşünüyor.
Hı.
Birbirimize karşı bu şekilde bir aşkla, kuvvetle bağlandık. O bana aynısını söylüyor, ben ona aynısını söylüyorum ama
Dans kursunda tanışmışsınız.
ya benim arkada çevrem yoktu.
Hı hı.
Hani işe gidip geldiğim için bir arkadaş çevrem olsun diye dans kursuna başladım ben. Orada benim partnerim vardı. Biraz rahatsız olduğu için eşlik edemedi. Fulya da tabii ben orada gördü boyumu, fiziğimi falan görünce yakışıklılığımı, gözlerime, endamıma kapılınca yanındaki arkadaşını, partnerini hemen bıraktı, koştu benim yanıma geldi. Ben Bartu'yla partneri ben olacağım diye o şekilde bir tanışmamız oldu.
Anneniz biliyor muydu dans kursuna gittiğinizi?
Allah annem hiçbir şekilde söylemiş. Çünkü annem duyduğu zaman beni parçalar, paralardı. Çünkü beni sadece başka bir...
İşten eve, evden işe.
Evet.
Dans kursu da mı yasak? Anneniz ona da mı izin vermez?
Onunla izin vermiyor. Çünkü çok üstüme titriyor. Hiçbir şey yapmama, hiçbir şeye görünme, gezme falan hiçbir zaman izin vermiyor.
Bartu Bey bu yaşta yani koskocaman insansınız, çok zor değil mi? Bu durum.
Annem uzakta olduğu için yanımda olsa belki bu kadar üstüme baskı yapmaz ama
Şu an yanınızdaymış işte, yapmıyor mu baskı?
şu an daha çok baskı.
Buraya geliyor maşallah. Gelsin tabii, başımızın üstünde yeri var.
Allah şu an ben ne bilemedim. Şu an doğru karar verdim mi vermedim mi, annemi çağırdım buraya geliyor ama.
Babam halamla pek konuşmaz. Yani çünkü halam biraz kontrolcü bir kadındır. Bir ara bana bile musallat olmuştu. Sevgililerime karışırdı. Hatta otururdu Çankırı'dan alırdı telefonunu eline. Bütün arkadaşlarımın hesaplarına girer çıkar bakar. Yani öyle bir hale geldi ki ben halamı takip etmekten ne yazık ki çıktım.
Peki Bartu Bey, yani o veya bu sebeple bir şekilde bir kadını gelinliğiyle nikah masasında terk edip gittiniz.